Arkadaşlar, kartlara bak. Öbür kartı göstereyim. Halleri göstermeden. Bunları da böyle yaptım. Alisson, Valencia, Mbappe, Kane, Agüero, Ronaldinho, Nelson. Burada da e, bu Vinicius Junior. Burada da o en güzeli. Burada Dembele var. Dembele, Dembele. Dembele. Hakimi var. Burada da hakimi var. Yani bir sürü hakimim var. Aa bak De Bruyne. İki tane Mbappe'm var be. Çok güzel kartlar. Vallahi isteyen bilmiyorum. Belki. Wow wow wow. Biz de yapalım. Mbappe. Bunun adını bilmiyorum. Bu ne? Canavar özlüyor adında. Dur dur. Kayıyorlar. Gündoğan. Burada da Ronaldinho. Kimmich. Burada da Hakimi. Burada da bunun adını biliyorum. Bunu da biliyorum. Burada Valverde var. Bunu da biliyorum. Del mi? Oo, wow. Yaptım. Gösterdim burada da. Bakın. Bakın yavaşça gösteriyorum. Dıdıt. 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 Böyleydi. Öbür kartlar da orada. Öbür kartları da göstereyim. Burada da bir sürü kart var.
Buna bakın. Allah aşağı düşürürüm. Durun arkadaşlar. Bir. Geliyorum. Geliyorum, durun. Kartlar aşağı. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bugün derbi var. Biliyorsunuz. Fenerbahçe Galatasaray bugün yirmi kırk beşte. Çok bilmiyorum ya iki bir Fenerbahçe kazanır ya da iki bir biz kazanırız. Yani Fener. Yorumlara yazın ha. Hangi takımlısınız? Neyse çok boş yapmayayım. Sizi de uğraştırmayayım. Bay bay. YouTube kanalımda abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.